Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte restoran kuryesi mi daha mantıklı ya da esnaf kurye mi daha mantıklı, bunları konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle ben e, dört buçuk yıldır kuryelik yapıyorum. Ve bu dört buçuk yıl kuryeliğin üç yılı restoran kuryesi olarak geçti. Kalan bir buçuk yılda da şu anda da devam etmekteyim. Esnaf kurye olarak çalışıyorum. Gelin başlayalım. Şimdi restoran kuryesinde arkadaşlar sizin hiçbir gideriniz yok. Ne bir benzin gideriniz var, ne bir motor bakım ya da motor gideriniz var. Yemek gideriniz yok, vergi gideriniz yok. Sigortanızı e, dükkan sahibi yatırıyor. Maaşınızdan hiçbir kesinti olmuyor. Ama sabit ücret alıyorsunuz. Günde yirmi paket atsanız da seksen paket atsanız da aynı ücreti alıyorsunuz. Peki bu restoranlarda çalışan kuryenin aldığı para nasıl oluyor? Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi her bölgenin kurye çalışma tarifeleri farklı oluyor. Örnek vermek gerekirse İzmir Gaziemir'de on saat on saat çalışan kuryenin günlük parası bin liraysa Karşıyaka'da bin beş yüz lira, Alsancak'ta bin üç yüz lira falan, hani o şekilde değişiklik gösterebiliyor. bin liradan hesaplayalım. Şimdi restoranda çalışan bir kurye on saatlik çalışmasının ardından yirmi paket atsa da seksen paket atsa da günlük bin lira alıyor. Haftada dört gün izin desek yirmi altı günden yirmi altı bin lira para alıyor. Direkt cebine yirmi altı bin lira para giriyor. Hiç vergi, bağkur, cart curt bir şeyler ödemeden cebine kalıyor. Peki esnaf kurye olursanız nelerle karşılaşacaksınız? Neler, nelere tabi tutulacaksınız? Gelin bunları konuşalım. Öncelikle muhasebecinize gidiyorsunuz ya da herhangi bir muhasebeye gidip vergi levhanızı oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra herhangi bir firmayla anlaşıyorsunuz. O, o firmalar içinde toplu bir video çekeceğim. Herhangi bir firmaya gidiyorsunuz, ondan sonra esnaf kurye olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Esnaf kuryenin güzellikleri şu yönde: haftalık gerçekten toplu bir para alıyorsunuz. Yani gel, çalıştığınız zaman, kendinizi işinize verdiğiniz zaman asgari ücretten daha fazla bir haftalık kazancınız oluyor arkadaşlar. Ama e, vergiye tabi tutuluyorsunuz. Eğer genç girişimciliğiniz varsa, bu ilk kez şirket açacaklar için devlet bir yıl genç girişimcilik adı altında sizin sigortanızı herhangi bir ücret ödemeden yapıyor arkadaşlar. Onun dışında gelir vergisi, e, tahakkuk vergisi, Ve de aylık K D V vergisi ödüyorsunuz. Bu K D V vergisini de siz çalıştığınız zaman gidip yemek alıyorsunuz kendi paranızdan. A-, harcama yaptığınız zaman harcama yaptıklarınızın fişini topluyorsunuz. Ay sonu muhasebecinize verdiğinizde ay sonu gelen K D V vergisini o fişler bir kısmını düşürüyor. Me-, mesela on bin lira K D V çıktı. üç bin lira değerinde harcama yaptınız. on bin lira oluyor yedi bin lira, ay sonu yedi bin lira ödüyorsunuz. Onun dışında motorunuz sizinse ya da kiraysa onun bakımları ya da kira giderleri, benzini siz veriyorsunuz. E tabi giderler bu şekilde olduğu için de ücretler yüksek arkadaşlar. Kendi hesabınızı kontrol altına aldığınız zaman restoran kuryesine göre çok ve çok kat ve kat kazanç bırakıyor, cebinizde para bırakıyor arkadaşlar. Ben şu an esnaf kuryeyim, bir buçuk yıldır devam ediyorum. Ee, gayet de memnunum yani restoran kuryesine göre. Neden memnunum? En büyük özelliklerinden biri şu: ben çok çalıştığım için haftalık asgari ücretten daha fazla cebime para giriyor. Haftalık kazancın K D V'sini çıkarırsam on yedi bin on sekiz bin lira cebime para giriyor. Bu arkadaşlar gerçekten güzel bir para değil mi? Tabii arkadaşlar bu kazançlar sizin çalıştığınız firmaya göre değişiklik gösteriyor. Dediğim gibi bu konu hakkında da firmalarda, firmaların özellikleri, kazançları, o firmalarda çalışan kuryelere de soracağım. Öyle topluca güzel bir video ortaya çıkarca-, çıkaracağız inşallah. Yani bu video bu kadardı. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Sizden ricam arkadaşlar, abone ve like atarsanız bana çok destek vermiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.